Bugün akalarım beni Çeşme'ye ziyarete geliyor. Sabah bir yürüyüşe çıktım, arabaları gördüm, çekeyim dedim. Bu millet parayı nereden buluyor?
Sen kestirme.
Sen kesmesin ya.
Sen kestirme, sen dürüm yap.
Vallahi olur ha. Dolap tuna yapıyor.
Sen dürüm yap.
Hocam anlat bakalım ne yapıyoruz şu an?
İşte birader gittik az önce pizza almaya. Bir tane lavuk vardı. Adama köfte dedik. Adam bizi herhalde Aynen pizzanın ayarlarıyla oynuyor falan.
Ayarlarıyla oynuyor.
Neyse dedi siz benim Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu dedi.
Adam bize bir kuruldu.
Dedim kimsin amına koyayım? Dedi ben buranın müdürüyüm. Dedim ben de Çeşme rezidansında oturuyorum birader. Hayır. Hayır.
Benim kamera benden. Ben sek içiyorum ama.
Senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Kaç tane olduğunu bilene 50 lira.